Allah. Bir kere okuyorsun, yetmiş bin, yetmiş bir değil, yetmiş bin kere delail-i hayratı hatmetmiş sevabı alıyorsun. Böyle bir salavat var mı? E var diyorlar, ben ne yapayım? Ebu'l Abbas Ahmed et-Ticani Hazretleri bu salavatı beyan etmiş. Bir kere beraber okuyalım. Ondan sonra siz doksan altıncı sayfanın başında bir kere okuyorsun, yetmiş bin kere delail hatmi sayılıyor. Delail'de binlerce salavat var bir keresinde. Bin küsur. Böyle bir kuvvetli bir salavat, salavat. Ama Allah verir mi? Bazı bire bin veriyor. Evet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi salaten ta'dilu cemi'a salavati ehli mehabbetike ve sellim ala seyyidina Muhammed ala alihi selamen ya'dilu selamehum. Allah Allah.